ülkeler hazretleri memleketimize, yurdumuza, devletimize, milletimize çen gözler bakanın gözlerini çıkar. Böyle bir husur. Nerede buluyor kardeşim? Suriye'yi göz ökünü aldın. Karman çorman, millet perişan. Allah halkımızdan razı olsun. Topla, tüfekle, memlekette Fakir fukaranın şeyin kesintisinden uçak alınmış, tank alınmış, mermi alınmış. Kalkın üzerine bu zulüm olur mu kardeş? Allah işte bak. Onların planlarını bozdu Rabbi yani. Kirli başlarına bir. Niye dok ya böyle bir şey olur mu askeriye? Var bir şey yok. Demek ki var bir şey. Melullenme. <laughs> Bir zaman var ne colur var ne colur. Indir tahtını yediden. Indir tahtını Yık bir zaman gör.

Bir iş gelirse başına. Gelir gelirse başına Bahane bulma komşuna Gel komşuna Sefil hırka çek başına Sefil hırka çek başına Yat bir zaman gör nic olur Gör olur gönlük olur gönlük olur. Gönlük olur Yat bir zaman gör olur Beijo. Askere dedi diz çöpten doldur kapat dedi. İki dizinin üstüne çekimi dedi, Bir o yanına darattı. Bir de o yanına. Kan fışkırıyor. Askere dedi ki de oğlum. Ya sizin ben dedenizin dedim la. Ne yapayım amca dedi. Yapacağım bir şey yok. Kayışı çıkardı bilinden. Şu bacağımı şuradan bir boğdu. Şahatayın doğan aylar. Şahatayın... imkanlarıyla ortaya konmuş olan tankı, topu, vesaireyi uçağını, helikopterini kullanarak milletin üzerine gelmenin bedelini bunlar çok ağır ödeyeceklerdir. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.